Selamünaleyküm. yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi beş. Vazgeçilmez sarmiçim malzemesi alacağız arkadaşlar. Vasiyetimdir. Vazgeçilmez sarmiçim. Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Her zamanki taze soğan, maydanoz, nane alacağız. Roka alacağız. Vasiyetimizdir.
yirmi lira efendim.
Patates kilosu on lira. Evet. Hiçbir zaman çay ısmarlamaz ama. Canı sağ olsun.
Abi canın sağ olsun, hemen söyleyelim ya. Bizim çaycı tembel abi. Buraya...
Antakya simidi. Samandağ biberi kilosu kırk lira. Hayatımız acı, bu da acı, birleşti tam acı oldu. Muzlarımız altmış beş. Boksör Muhammed Mevladım sağ karışımı bir kilo alacağız. Üzüm yüz T L. yetmiş beş. Domatesi kilosu on beş. Salatalık yirmi T L kilosu. Pazarcı arkadaşımız şu anda mısırları koyuyor. Karpuz var, muz var. Ne kadar mısır kilosu?
Mısırın tanesi on beş abi, dört tane alırsın.
Evet.
Tut mısır abi.
Bamya.
He, çek bakalım bana da bir fotoğraf at.
Sevenler bilir. yüz yirmi lira.
He.
Abdo abimiz de, evet.
Evet, doğrudur.
Allah'a şükür pazar alışverişini yaptık. Ben ki Allah'ın aciz ve garip bir kuluyum. Ve selam, Allah'a emanet olunuz.